Eşit öz kütleli K ve L cisimleri aynı sıcaklıktaki D X ve D Y öz kütleli sıvılara bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre sıvıların öz kütleleri oranı kaçtır? K ve L'nin öz kütleleri eşit ve D olmuş olsun. Bakın X sıvısında her bir bölmesinin hacmine V dersem beş V hacminde K sıvısının öz kütlesi D, beş V çarpı D olur K'nın kütlesi. Eşittir. Kaldırma kuvveti ise bakın üç V çarpı D X kadar olur. Buradan V'ler giderse D X beş bölü üç D bulunur. Aynı şeyi L için yapalım. L'nin de her bir bölmesinin hacmine V dersem üç V çarpı D L'nin kütlesini verir. G'leri yazmıyorum. G'ler eşitlik olduğundan dolayı birbirini götürecek. G'leri yazmamıza gerek yok. Dolayısıyla batan kısmının hacmi V çarpı D'ye de L sıvısını etki eden kaldırma kuvvetini verir. V'ler gider, Dy eşittir üç D olur. Buradan D X bölü D Y oranı beş D bölü üç çarpı bir bölü üç D'den beş bölü dokuz bulunur. Doğru cevap C seçeneği olur.